Maşallahın var ya, her zamanki gibisin ya. Evet, Elazığ Değirmenci Nazilli Soylu. Abi ne yapıyorsun, çalışıyor musun?
Abi yok ya, ben emekli oldum 2019'da. Bir arkadaş var, onun yanında.
Anladım abi ya. Sağlık olsun. Evet, Erol abi tarafından bir isteğin var mı bu taraftan?
Var var, bak kanalda Muzaffer abi var, bizim başkan. Selamı var onun da.
Aleyküm selam. Evet, Muzaffer abi selamlar olsun.
Abi duyabildin mi Hasan Seyit'i?
Anlaşılmadı.
Hasan selam, onun adına selam. Hasan Seni bekletsin.
Tamam, alındı, anlaşıldı abi. Oldu abi, bölgeye selamlar. Hayırlı günler olsun. Görüşmek üzere. Elazığ Değirmenci Nazilli Soylu.
Aleyküm selam abi, ondan selamı var bilginiz.
Aleyküm selam, sağ olasın.